Merhaba, ben Doğu Yaşar Akal, tiyatro yönetmeniyim. Aynı zamanda tiyatro eğitmeniyim. Craft'taki sahne dersini veriyorum son kurlara. Benim dersimi veren de Craft'taki eğitimi tamamlamış oluyor. Craft'ta verdiğim eğitimin içeriği esasında sahne dersi. Bu işte oyunculardan iki kişilik gruplar halinde sahneler yapmalarını talep ediyorum. O sahneleri yaptıktan sonra derste izliyorum. Bazen çalıştırıyorum, bazen de feedbackler verip ertesi hafta feedbacklerimi ya da çalıştırdığım yerleri yapıp yapmadıklarını kontrol ediyorum. Eğer yapabilmişlerse başka sahneye geçiyorum. E, temel esasında oyunculuk ve dramaturji alanında çalışıyorum ben. Yani hem böyle tekst analizinden sahnede ne yapılabileceklerine ve e, sahnede verilen mizansenleri tutup tutmadıklarına, sahnenin kırılma yerlerindeki e, dönüşümlerine ve fizik kalitelerine bakmaya çalışıyorum. Craft'a gelen bir öğrenci en fazla özgürleşiyordur herhalde, yani farklı disiplinlerle karşılaşıp genelde çünkü e, başka alanlardan belli bir zaman sonra gelen öğrenciler var. Hani onlar bu kararlarının peşinde e, farklı bir eğitimle özgürleştiklerini düşünüyorum ben. Eğitmen veya rehberin varlığı şundan önemli. Bence bir bir şekilde bir kılavuzluk gerekiyor bu işlerde. Çünkü böyle büyük bir esasında bilinmeze doğru bir yolculuk yani. O noktada senden daha önce belli yollardan geçmiş, benzer şeyler deneyimlemiş insanların senin hayatında olman önemli. Normalde işte o insanlara ulaştığın zaman hani belli bir kurum çatısı altında olmadığında direkt bir ilişki kuramayabilirsin. Ama e, özellikle ders verdiğin biriyle sonuç olarak daha başka bir tanışıklık e, oluşmaya başlıyor ve onun üzerinden hani daha net iletişimle daha böyle doğru yönlendirmeler olabiliyor. Herkes oyunculuğu deneyebilir. Bir de yani hani üstün amaç böyle oyuncu olmaktan ziyade oyunculuk eğitimi ya da tiyatro eğitimi genel anlamda insanı çok geliştiren bir eğitimdir yani. O sebeple bence bu eğitimin bir parçası olmak kıymetli. Denemeden bilemeyiz ama hani herkes oyuncu olmasa bile oyunculuk eğitimi ya da genel anlamıyla tiyatro eğitimi alabilir. Bu çünkü insanın kendine yaptığı bir yatırım yani hayata. Hem böyle e, entelektüel olarak hem de böyle fiziksel olarak hem de işte mental olarak bayağı insana değer kattığını düşünüyorum. Onun için hani denemekten bir zarar çıkmaz. İyi bir oyuncu olmak için güzel ya da yakışıklı olmak gerekmez bence. Çoğu hatta iyi oyuncuları gözünüzün önünden geçirdiğinizde güzel ya da çirkin kavramların ötesinde şeyleri beğendiğinizi görürsünüz. Bu bence oyunculuk mesleği için çok kısıtlayıcı bir şey. Tabii ki de fiziksel olarak hani beğeni toplayan insanlar avantajlı olabilirler ama bu kesinlikle bir kıstas değil. İyi bir oyuncu olmak için yetenek, network önemlidir ama bence en önemli şey çalışmak. Oyuncu olmak istemiyorsun ama bu eğitimi alırsan bence farkındalığın, işte başka insanların hayatlarına bakmak, kendini geliştirmek, dünyayı farklı perspektiflerden görmek gibi hayat boyu sana yardımcı olacak, dünya ile ilişkini daha kuvvetlendirecek bir takım yeni bakış açıları edinebilirsin. Craft benim için eğlenceli bir yer her şeyden önce. Ders vermeyi seviyorum. Genç insanlarla beraber olmayı da seviyorum. Yeni metinler, yeni sahneler yönetmeyi seviyorum. Yani böyle oyun yapma, bir yönetmen olarak oyun yapmanın stresi dışında hani başka Başkalarına yardımcı e, olmak da çok hoş bir his. Onun için bunu alan tanıdığı ve burada özgürlükçü olduğu için güzel bir yer. Craft bence yani insanlar arası ilişkilerin daha böyle e, akışkan olmasını sağlıyor. Ast üst ilişkisini biraz ortadan kaldırıyor. Herkesi daha eşit düzeyde birbiriyle diyaloğa sokup girmesini sağlıyor. Bunlar da bence çok kıymetli şeyler yani.